Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda sizlerle beraber dükkanda olan 10.000 yıldız puanına satılan kostümlerden bir tanesini almayı düşünüyoruz. Bir buçuk sezondur 10.000 yıldız puanını biriktiriyorum. Şu anda 10.500 yıldız puanım var. Şöyle dükkana girersek hangi kostümler var? Siyah tavşan peni ve karanlık taraf Carl var. Videodan önce de bayağı bir düşündüm. Ben karanlık taraf Carl almayı düşünüyorum. 10.000 yıldız puanıma emeğimin karşılığı olarak abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kostüme dahil olanlar ise özel savaşçı model, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplama var. Şöyle 10.000 yıldız puanı verip alıyorum. 3, 2, 1, 0, 10.000 yıldız puanı verdim ve karanlık taraf Carl alıyorum. Şöyle bir bakmış olursak baya güzel bir kostüm. Özellikle atışlarının değiştiğini düşünüyorum. Şöyle Carl'da birazcık düşük olduğu için rahat oynayabilirim. Baya güzel kostüm arkadaşlar. Şöyle seçersek de güzel olacak. Bu videoda böyleydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.